Düşünsenize, okuldan eve gelmişsiniz ve oynamayı sabırsızlıkla beklediğiniz Minecraft'ta oynamaya başladınız. İlk başta her şey normal giderken uzakta sizi izleyen birisini fark ettiniz. Ne olduğunu anlam vermek için ona yaklaştığınızda size aşırı benzediğini ama bir yönden farklı olduğunu fark ettiniz. Size bakmakta olan beyaz gözleri. İşte film tam bu noktada koptu. Şimdi gelin sizlerle birlikte Herobrine'ın gizeminin derinliklerine doğru yolculuğa çıkalım. Ben Jadeynas ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Minecraft her yaştan oyuncuya hitap eden, keşif ve hayal gücünü birleştiren bir oyun dünyasıdır. Ancak bu bloklu evrenin derinliklerinde oyuncuların zihinlerini meşgul eden esrarengiz bir figür bulunmaktadır: Herobrine. Tamamen beyaz gözlere sahip standart karakter Steve'e benzeyen bu hayali karakter yıllardır Minecraft topluluğunda tartışmalara ve spekülasyonlara neden olmuştur. Şimdi ise olayın ilk başladığı ana gidelim. Herobrine efsanesinin kökenleri. Herobrine ilk olarak 2010 yılında ortaya çıktı. Minecraft'ın alfa sürümü sırasında anonim bir 4chan kullanıcısı oyunda gizemli bir varlıkla karşılaştığını iddia etti. Bu kullanıcı yeni bir dünya oluşturduktan kısa bir süre sonra beyaz gözlü ikinci bir oyuncu karakterin sisin içinden ona baktığını ve aniden kaybolduğunu belirtti. Bu karşılaşmanın ardından oyuncu kendi yapmadığı garip yapılar fark etti ve deneyimini diğer oyuncularla paylaşmaya çalıştığında gönderilerinin silindiğini ve Herobrine adlı bir kullanıcıdan dur mesajı aldığını söyledi. Bu ilk iddiaların ardından Herobrine efsanesi hızla Minecraft topluluğunda yayıldı. Canlı yayıncılar Copeland ve Patimus kendi Herobrine içeriklerini yayınladılar. Copeland oyuna Herobrine'i eklemeyi başardı ve izleyicilerinden büyük bir ilgi gördü. Bu tür içerikler Herobrine'in popülaritesini daha çok arttırdı ve birçok oyuncu kendi içeriklerini sosyal medya üzerinden paylaşmaya başladı. Ve tabii ki de işler burada sınırlı kalmadı. Oyuncular mod olduğu bariz belli olan Herobrine'i çağırma totemleri yaptılar ve çekmiş oldukları videolarda bunu doğrular nitelikteydi. Bana soracak olursanız elbette o zamanlar bunun mod olduğundan habersiz bir şekilde Herobrine'i çağırma totemini yapmayı denedim.
Ve doğal olarak başarısız olmuştum. Neyse, konumuzu dağıtmadan devam edelim. Herobrine'i sadece sizi izleyen, size saldıran bir varlıktan çok etraftaki hayvanları da kontrol altına aldığına dair videolu görseller çıktı. Etkisi altına aldığı hayvanların gözlerini beyaz hale getiriyordu. Bu da o zamanlarda ilgi gören, özellikle benim unutmadığım bir olaydır. Tabii ki de ben bunun dikkat çekme amaçlı olduğunu düşünüyorum. Kısaca sahte diyebiliriz. Ama o zamanlar inanıyordum. O da ayrı konu. Ayrıca aranızda belki hatırlayanlar olacaktır. Herobrine'in Steve'in ölmüş kardeşi olduğunu ve ondan intikam almak için ortaya çıktığını söyleyenleri çok net şekilde hatırlıyorum. Neyse, devam edelim. Sonradan yapılan modlar ise oyuna Herobrine'i eklemeyi başarmıştır. En bilindikleri ise Herobrine Mod ve The Legend of Herobrine bulunmaktadır. Bu modlar oyunculara Herobrine ile karşılaşma ve onunla etkileşime girme fırsatı sunar. Herobrine yalnızca bir şehir efsanesinden ibaret kalmamış, aynı zamanda Minecraft kültüründe önemli bir yere sahiptir. Oyunla ilgili fan yapımı içerikler, modlar, videolar ve hikayeler Herobrine'i zamanla daha da popülerleştirmiş, her biri oyuncuların onu keşfetmek için daha fazla içerik üretmesine neden olmuştur. Bu yüzden Herobrine Minecraft'ı sadece bir oyun olmaktan çıkarmış ve ona kültürel bir fenomen olma yolunu açmıştır. Herobrine hakkındaki efsaneler büyümeye devam ederken Minecraft'ın yapımcısı Notch'a da sık sık bu konu soruldu. Notch, yıllar içinde farklı platformlarda Herobrine'ın hiçbir zaman oyunda olmadığını defalarca belirtmiş olsa da bazı oyuncular buna ikna olmadı ve Herobrine'in gerçekten var olduğu yönünde teoriler üretmeye başladı. Yıllar boyunca birçok oyuncu Herobrine ile karşılaştığını iddia etti ve çeşitli ekran görüntüleri paylaştı. Ancak Mojang'ın resmi açıklamalarına göre oyunun hiçbir sürümünde Herobrine bulunamamıştır. Geliştiriciler Herobrine'in tamamen oyuncuların yaptığını, bir şehir efsanesi olduğunu ve herhangi bir kod parçasında yer almadığını defalarca kez belirtmiştir. Bununla birlikte bazı oyuncular Mojang'ın bu konuda tam olarak dürüst olmadığını düşünüyor. Gerekçeleri ise oyunun yapımcıları da yeni güncellemelerin açıklamalarında Herobrine kaldırıldı mesajı yayınladılar. Tabii ki şimdi baktığımızda bunun şaka olduğu belli. Anlaşılan bu oyunculara yeterli gelmemiş veya ikna olmak istememişler. Bu konuda yorum sizin. Özellikle eski sürümlerdeki rastgele hatalar, garip yapı oluşumları ve beklenmedik olaylar Herobrine'in gerçekten var olabileceğine dair spekülasyonları beslemeye devam etmiştir. Ve bu süreç içerisinde oyuncular modları yapmaktan hız kesmemiş ve devam etmişlerdir. Minecraft topluluğu Herobrine'i etkileyici bir şekilde dünyaya tanıtmış, onu sadece bir oyun karakteri değil, aynı zamanda fan yapımı içeriklerin baş kahramanı haline getirmiştir. Herobrine'e dair hikayeler, YouTube videoları, fan yazıları ve oyun modları tüm Minecraft oyuncuları tarafından geniş bir şekilde paylaşılmıştır. Herobrine gerçekten var mıydı yoksa bir oyun hatası ya da oyuncuların hayal gücünün bir ürünü müydü? Ne olursa olsun Herobrine'ın efsanesi Minecraft dünyasında sonsuza kadar kalacaktır. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Herobrine'in gerçekten var olduğuna inanıyor musunuz? Yoksa bu sadece topluluğun yapmış olduğu bir efsane mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Olay bu şekilde. Son olarak kendi düşüncelerimi de söylemeden videoyu bitirmek olmaz. Bence olay çok net şekilde bariz belli. O yıllarda dikkat çekmeye çalışan bir 4chan kullanıcısı Herobrine adlı karakteri uydurdu. Eminim ki kendisi bile böyle bir etki yapmasını beklemiyordu. Bir de diyor ya, Herobrine benim mesajlarımı siliyordu. Aynen, ben de Messi. Neyse devam edelim. Daha sonrasında olay büyüdü. Çeşitli yayıncılar artan bu ilgiye karşılık Herobrine videoları çektiler. Kesinlikle prim ile ilgisi yok. Zaten oyun yapımcılarında ilk başlarda oyuncuları yalanlamaması, onların eğlencelerine eşlik etmeleri de bana normal geliyor. Çünkü bu şeye benzer. Elinden şekeri alınmış bir çocuk misali gibi düşünün yani. Niye durduk yere oyuncuların eğlencesini bozsunlar ki yani? Ama baktılar gerçekten insanlar bunu ciddiye alıyor. Onlar da olayın doğrusunu anlatmışlar. Ama yine de olay günümüze kadar gelmiş. Ve benim bu videoyu çekmeme neden olmuştur. O zaman bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben Jadeynas ve sizlere iyi günler diliyorum.